Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni Mythic Forge'umuzun içinde neler olacak onlardan bahsedeceğim size. İndirim gelecek mi gelmeyecek mi ondan bahsedeceğiz. Bir de arkadaşlar çok fazla dikenli kaskı soranlar olmuş. Onu da bir netleştireceğiz bu videoda. Başlamadan önce bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Like'larınız gerçekten önemli arkadaşlar. Like'ları da attığımıza göre hadi hep beraber geçelim. Öncelikle arkadaşlar Mythic Forge'a indirim gelecek. Yıl, bütün yıl dönümlerinde geldi. Geçen sene de geldi hatırlıyorsanız. yüzde otuz, yüzde kırk diye indirimler geldi. Bu senede Şubat ayında yani dört nokta üç güncellemesiyle beraber gelmesi bekleniyor. yüzde doksan ihtimalle de gelecektir. Peki abi dikenli kaskı soracaksanız eğer. Arkadaşlar dikenli kask getireceklerini belirttiler. Açık açık söylemeseler de bunu geleceğini biliyoruz. Nereye gelecek onu net bilmiyoruz. Bazı arkadaşlarımız Mythic Forge'a gelecek diye işaretlemişler. Yani söylemişler bunu. Yani bildiğim kadarıyla öyle bir şey yok. Getirirlerse maskara sandığının içinde getirebilirler ya da ona özel bir sandık içerisinde gelebilir. Ha Mythic'e getirirlerse ve bununla beraber indirim de gelirse çok güzel olur. Daha önce biliyorsunuz medium kaskı getirdiler arkadaşlar Mythic'e. Medium kaskı kaça getirmişlerdi? altıya getirmişlerdi yanlış değilsem. Muhtemelen dikenli gelirse altıya geleceğini düşünmüyorum. En az bir onu falan vardır onun, on on iki arası. Hep beraber bunu bekleyip göreceğiz. Şimdi peki yeni Mythic Forge'a neler gelecek, neler gelebilir size onlardan biraz bahsedeyim. Set olarak arkadaşlar toplam altı tane setimiz var. Çok fazla paylaşılan olmuş ama bunların içerisinden gelmesi bekleniyor. İlk olarak asil maskeli setini bekliyoruz. Bunların hepsi arkadaşlar eski setler ve emojili setler. Gayet güzel setler bu arada. Bunun emojisi çok güzel. Bir diğer setimiz siyah yargıç şövalye giysisi. Bir diğeri Dino Park seti arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar hep eski setler ve eski setler şu anki yeni gelen setlerden kat kat daha iyi bence. Cıvık cıvık değil en azından. Bir diğer setimiz Karadut seti arkadaşlar. Bir diğer setimiz Esrarengiz Avcı seti. Ve son setimiz Yüce Savaşçı seti arkadaşlar. Setlerimiz bu şekildeydi. Şimdi silahlarımıza geçecek olursak ben totalde yani beş silahtan bahsedeceğim size. Daha fazla paylaşanlar mutlaka olmuştur ama kendi görüşümü söylüyorum. Muhtemelen bunların içerisinden gelecek diye tahmin ediyorum. Birincisi Uğurlu Aslan seti arkadaşlar. Şu şekil bir tane ölüm duyurusu ve şu şekil bir tane vurma efekti var. Bunlar hep üç beş seviye silahlar bu arada. Mythic'e bu şekilde getiriyorlar. Bir diğeri arkadaşlar Sevimli Yaramaz Vektör.
Pardon. Şuradan da ölüm duyurusu şu şekilde. Bir diğer silahımız Uzi arkadaşlar. Işıltı gücü Uzi. Onun da ölüm duyurusu şu şekilde. Bence aralarında gene en iyi gelen silah bu olabilir. Muhteşem Hisar Scarlet arkadaşlar. Şu şekil bir ölüm duyurusu var ve şu şekilde bir tane vurma efekti var. Bir de arkadaşlar M on altıdan bahsediliyor. M on altımızın da ölüm duyurusu bu şekilde. Vurma efekti şu şekilde. Mini ile e, Kar doksan sekiz ve M yirmi dörtten de bahsediyorlardı ama onun geleceğini düşünmeyerek eklemedim buraya. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa tekrardan yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevap veririm. Dediğim gibi bunların hepsi yeni güncelleme dört nokta üç ile beraber Şubat ayında gelecek yıl dönümü içerisinde. Bizi çok güzel indirimler bekliyor. Bütün yıl dönümlerinde genelde arkadaşlar P U B G Mobile güzel etkinlikler yapıyor. Varsa eğer birikmiş bir şeyleriniz bence açmayın. Biriktirin, biraz daha bekleyin. Yıl dönümünde açarsanız sizin için daha iyi olabilir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.